Önce bir onu izleyelim, sonra biraz daha bu çerçeveyi değerlendirmeye devam edelim.
Anadolu Yakası İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkan Yardımcısı Mimar Ahmet Erkurtoğlu, kentsel dönüşümün emsal olan yerlerde hızla ilerlediğini, olmayan yerlerde ise çok yavaş ilerlediğini söyledi.
Bazı bölgelerde çok hızlı dönüşüm oluyor. Örneğin Kadıköy, Kartal, Maltepe, işte Beylikdüzü, Esenyurt, Esenkent, Bahçeşehir gibi yerlerde bizim mimari tabirle aş serbest dediğimiz yerler, emsal olan yerler burası. İşte aş serbest 15 kata düştü de ama emsal verilen yerler. Bazı bölgelerde görmüyoruz dediniz. Bunun nedeni ise buralarda artış yok. Bu yerler nereleri? İşte örnek verirsem Acıbadem, Moda, Bağdat Caddesi'nin sahil parselleri, Bağdat Caddesi üzeri, Yel Değirmeni, karşıdan örnek verirsem İstiklal Caddesi, Harbiye, işte Florya taks verilen, yani zemin oturumu işte taks atıyorum tam bilmiyorum ama %23 kattır. İşte Ulus %25 5 kattır gibi yerlerde bu artış olmadı. Neden? Bu merdiven ve asansörden dolayı kazanılan merdiven ve balkonlardan dolayı kazanılan alanlar bu yerlerde bu imkan sağlanmadı. Şimdi ben hep bunu yıllardır eleştiriyorum. Yani bu şimdi orada emsalli yerlerde oturan vatandaşların canı kurtulacak, sağlam binalarda oturacak ama bitişik nizam, blok nizam veya taks uygulaması yapılan yerlerde bu vatandaşlar Allah korusun işte domino etkisiyle bitişik nizam bir yerde, işte ne bileyim işte İstiklal Caddesi, Harbiye gibi yerlerde domino etkisiyle binalar birbirini yıkacaktır olası İstanbul depreminde. Bunlarda bir artış verilmedi. Yani biz zaten kentsel dönüşümü ilk başından beri yanlış yaptık. Parsel bazlı dönüşüm yaptık.
Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen, vatandaşların kendi binalarını kendilerinin de yenileyebileceğini söyleyerek bu alandaki kredi ve vergi teşviklerinin artırılması gerektiğini söyledi.
Kentsel dönüşüm deyince illa bir bakanlık, bir müteahhit gelecek, bizim binalarımızı bilabedel, hiç ücret ödemeden yenilecek ve bize teslim edilecek bir beklenti ve böyle bir mantık oluşmuş durumda. İmkanların, bu teşviklerin artırılması lazım. Mesela siz sorduğunuz neler yapılması lazım? Öncelikle kredi faiz oranlarının mutlaka vatandaşın taksitlerini ödeyebileceği düzeye indirilmesi lazımdır ki bu 0.70-0.90 bantıdır. İki, mutlaka ve mutlaka 10 yıl ödemenin 180 veya 240K'ya uzatılması lazım.
Vergisel muafiyetinin, SSK muafiyetinin sağlanması lazım. Ayrıca o arsa payı 3'te 2 çoğunluk kararının mutlaka %50 artı 1'e indirilmesi lazım. Mutlaka ve mutlaka da kentsel dönüşümle ilgili düşük faizli kredi imkanları sağlayabilecek kentsel dönüşüm, bunları finans, bir ayrı bir finans kurum, bankanın ihdas edilmesi.
Öte yandan 17 Ağustos'un 22. yıl dönümünde DASK'tan yapılan açıklamaya göre Türkiye'de 7,4 milyon konutun deprem sigortası bulunduğu.